2, 1 ve
Gençler merhaba. İklimlerden kaldığımız yerden bugün dersimize devam ediyoruz. Geçen ders Akdeniz iklimine giriş yapmıştık ve genel olarak hatlarından bahsedip dersimizi bitirmiştik. Bugün Karadeniz ikliminden ılıman karasal iklim ve sert karasal iklimden bahsedeceğiz. Tabii Türkiye üzerinde olanlardan. Karadeniz iklimi dediğimiz zaman Karadeniz iklimi nerede görülüyor gençler? Tabii ki de Karadeniz kıyılarında. Karadenizimiz bizim nerede? Şurası biliyorsunuz ki Karadeniz. Ama şöyle bir algı oluşuyor. Hani Karadeniz iklimi sanki sadece gerçekten Doğu Karadeniz tarafında. Hani böyle Samsun'dan sonrasında gözükecekmiş gibi bir şey oluyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki bütün Karadeniz'in kıyılarında Karadeniz iklimi hakimdir. Mesela Doğu Karadeniz bölgesi buna dahil, Orta Karadeniz bölgesi buna dahil. Yine Batı Karadeniz'de olan Sakarya, İzmit, İstanbul, ondan sonra Kırklareli gibi yerlerde, yani şurada Kırklareli'ye kadar da Karadeniz iklimi tabii ki burada hakim oluyor. Tabii bu Karadeniz iklimini biz kendi bölgelerine göre ayırıyoruz, hani yağmur derecesine göre, ama önce genel hatlarından bahsedelim. Şimdi Karadeniz iklimi dünya üzerindeki ılıman okyanusal iklime benzer. Yani her daim yağmurlu, yağmur rejimi oldukça düzenli. Hani bazı aylarda inanılmaz yağış alıp bazı aylarda muazzam bir kuraklık geçirdiği zaman olmaz. Tabii ki yaz ayları geldiğinde yağış rejimi bazı mevsimlere göre azalır ama yine yağışın genel olarak düzenli olarak fazla olduğu bir mevsimden bahsediyoruz. Pardon, iklimden bahsediyoruz. Türkiye'nin en çok yağış alan iklimi diyebiliriz Karadeniz iklimi. Biz Sakarya'da yaşayan insanlar olarak da Sakarya'nın da şu kuzey bölgelerinde, hatta işte Erenler, Serdivan'ın yukarısında kalan bütün Karasu, Kocaeli gibi ilçelerin çoğunda da aktif bir şekilde Karadeniz iklimi gözüküyor. Hatta fındık tarımının yapılmasının da bunun nedeni olduğunu zaten biz görebiliyoruz. Tabii güneye indiğimiz zaman biraz daha Geyve, Pamukova ve Taraklı kısımlarına şuradan hangi iklim sokuluyordu içeri doğru? Akdeniz iklimi sokuluyordu. Orada işte kiraz gibi, daha böyle ayva gibi, daha Karadeniz ikliminden farklı ürünler yetiştirilebiliyordu hatırlıyorsanız. Karadeniz ikliminin genel karakteristik bitki örtüsü arkadaşlar ormandır. Neymiş? Orman. Yani ağaç. Ama nasıl ağaç bunlar? Çünkü yağmur olan bir yerde ot olmaz. Genelde ağaç özelliği olur ama biz çok kuzeyde olan bir ülke olmadığımız için ya da çok güneyde olan bir ülke olmadığımız için daima geniş yapraklı, daima iğne yapraklı orman var diyemiyoruz. Hatırlıyorsanız geniş yapraklı ormanlar ekvatoral yağmur ormanları tarafında, ekvatora yakın yerde, iğne yapraklı soğuk yerlere yakın yerdeydi. O zaman Karadeniz ikliminde ne var? Karışık yapraklı ormanlar söz konusu. Karadeniz ikliminde bu şekilde bitki örtüsü söz konusu. Yağış rejimi düzenli olarak adlandırdık. Şimdi Karadeniz ikliminin kendi içerisinde bölgesini de biraz ayıralım. Hani hangi taraf daha çok yağmur alıyor diye. Karadeniz iklimine bakacak olursak en çok arkadaşlar Doğu Karadeniz bölgesi.
yağmur alıyor. 1 numaramız bizim bu. 2 numara hemen akla sanki Batı Karadeniz, pardon Orta Karadeniz gelecekmiş gibi geliyor. Hani Sinop, Samsun tarafı ama değil. Bizim olduğumuz taraf daha fazla yağış alıyor. Yani işte Bartın, Zonguldak, işte Düzce, Sakarya, Kocaeli tarafı, Batı Karadeniz tarafı Orta Karadeniz'den daha fazla yağış alıyor. En az yağış alan noktası ise 3 numara ile Orta Karadeniz bölgesi. Peki neden böyle oluyor? Şimdi bir denizin kenarında bir yerdeyseniz denizden gelen nemli hava kütlesi herhangi bir dağa çarptığında yükselirken yağış oluşturmaya başlar. Dağ ne kadar yüksekse o kadar çok yağış oluşturma ihtimali fazladır. Yani dağlar kıyıya yakın yerde ve üstüne üstlük uzun ve yüksek boyluysa o zaman yağmur yağma ihtimali daha çoktur. Orta Karadeniz bölgesinde Sinop Samsun tarafında dağlar biraz daha böyle içeride ve çapraz kalıyor. Yani tam böyle Batı Karadeniz'de Doğu Karadeniz kadar kıyıya yakın bir yerde değil. Daha içeride kalıyor ve böyle %100 paralel şekilde değil. O yüzden de o yağış boyları da biraz kısa. Yağış rejimini diğer bölgelere göre biraz da azaltmış oluyor. Ama tabii ki yine de 3 numaralı bölge diğer bölgelerle kıyaslasam daha çok yağmur olan bir bölge diyebilirim. 1, 2, 3 olarak Karadeniz'de bu şekilde ne yaptık? Sınırlandırdık. Evet, Karadeniz kıyısı boyunca önemli olanları şimdi burada çizelim arkadaşlar söylediklerimize. Karadeniz kıyısı boyunca görülen bu iklimde kışlar ılık, yazlar serin geçer. En fazla yağışı ne zaman alıyorduk Karadeniz iklimi? E'yi hatırlayın. Sonbahar aylarında en çok yağış alır. Yani Eylül, Ekim, Kasım aylarında Karadeniz iklimi en çok yağış alıyor. Tabii ki sıcaklık farkı az. Yani bulutun ve nemin olduğu yerde aşırı sıcak, aşırı soğuk olması söz konusu değil. Genelde sıcaklık farkı stabildir. Hep aynı oranda yağmur yağar. Yağış rejimimiz düzenli. Yamaç yağışları görülür. Çünkü dağa çarpar, yükselir. Biz bunu orografik yağışlar diyoruz hatırlıyorsanız. En fazla yağışı ise sonbahar aylarında alır dedik. Doğal bitki örtüsüne gelecek olursak az önce söylemiştik, hem geniş yapraklı hem iğne yapraklı ormanlar, yani karışık yapraklı ormanlar olarak görülür. Ne demiş? Dağların kıyıya yakın ve yüksekliğine bağlı olarak en çok yağış alan bölgemiz Doğu Karadeniz bölgesi. İklimin kıyıdan iç kesime sokulma mesafesi Orta Karadeniz'de ise en fazladır. Yani bu ne demek oluyor? Orta Karadeniz'de de dağlar kıyı biraz daha hani böyle paralel değil de dikmiş gibi olduğu için orada yağış miktarı daha az ve nem daha fazla içeriye doğru girebiliyor. Batı Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de oranla diyebiliriz. Ama tabii ki en çok yağış 1, 2, 3 Doğu Batı Orta Karadeniz olarak adlandırılıyor. Orta Karadeniz kıyılarına Doğu Karadeniz kıyılarına daha az yağış almasını aşağıdakilerden hangisi ifade eder diyor. Daha iyi açıklar. Az önceden beri söylüyoruz. Dağların uzanışı ve yükselti ile alakalı. O zaman böyle bir cümle arayalım. Dağ sıralarında toprak türünün farklı olması, alakası yok, toprak demedik. İki bölgede bakı yönünün farklı olması, hayır, ikisinde de bakı güney konumdadır.
Orta Karadeniz'de orman yoğunluğunun daha az olması. Zaten orman var diye yağmur yağmaz. Yağmur yağdığı için orman olur orada. Bu zaten ters düşüyor. Doğu Karadeniz'de dağların kıyıya yakın ve yüksek olmasından dolayı yağmur Doğu Karadeniz'de daha çoktur. Bu da bunu diyemiyoruz. Bakın dik uzanmıyor. Paralel uzanıyor. Tamam, burada hemfikiriz ama diğerlerine göre biraz hani çapraz duruyor. Yoksa dik uzanıyor diyemeyiz. Öyle bir bilgi vermiyoruz çünkü biz genel olarak. Dağlar kıyı paraleldir Karadeniz'de. Doğu Karadeniz kıyılarının iklim özellikleriyle ilgili diyor hangisi yanlıştır? Yıllık yağış miktarı en fazla olan merkezler burada bulunur. Evet, Rize 2000-2200 mm civarında yağmur alır. Hatta hatırlıyorsanız zaten Ekvator 2500 mm civarında yağmur alıyor. Yani çok fazla yağmur aldığını söyleyebilirim. Yıllık güneşlenme süresi azdır. Evet, çünkü gökyüzünde hep bulut var. Hep nem var. Bulut varsa gökyüzü hep karanlık ve kasvetliyse nasıl güneşlenme süresi olacak? Olmaz, az olur. Yıllık sıcaklık farkı azdır. Evet, yani muazzam bir sıcaklık değişimi söz konusu olmuyor. En fazla yağış ilkbahar aylarında alır. Hayır, ilkbahar aylarında yağışı kim alıyordu? Her zaman hep E'mizi çiziyoruz. İç Anadolu bölgesi en çok ilkbaharda yağış alır. Karadeniz bölgesi sonbaharda, Erzurum, Kars, Ardahan yazın. Akdeniz iklimi en çok yağışı kış aylarında alır. Bunu unutmuyoruz. O zaman bu şıkkım yanlış. Yağış rejimi düzenlidir. Tabii ki sürekli yağmur varsa orada düzenli bir rejimden bahsedebiliyorum. Evet, karasal iklime geliyorum. Karasal iklimi biz iki şekilde değerlendiriyoruz. Ilıman karasal, sert karasal. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar karasal iklim tamam İç Anadolu'da karasal, Doğu Anadolu'da karasal ama şöyle bir etmen var. Türkiye batıdan doğuya doğru gittikçe yükseltisi artan bir ülke. Yani İç Anadolu'da ortalama yükselti 1000-1500 metre civarındayken ortalama Doğu Anadolu'ya gittiğinde bu 3000 metre civarına geliyor ortalama yükselti. Arada 2000 metre fark var. Her 200 metre sıcaklık 1 santigrat derece azalıyor. O zaman her 1000 metrede 5 santigrat derece, yani 10 derece kadar bir fark olması söz konusu. O yüzden karasal iklimi biz ılıman karasal, sert karasal diye ana başlık adı altında ayırırsam tabii ki İç Anadolu bölgesi ılıman karasala girecek. Doğu Anadolu bölgesi daha yüksek ve çetrefilli olduğu için sert karasala girecek. Tabii daha ayrıntılı başlık isterse bize karasal iklimin Doğu Anadolu tipi, bakın turuncu. İşte burada Bitlis, Bingöl, Van, Kuzeydoğu Anadolu tipi, işte Ardahan, Erzurum, Kars gibi. Trakya tipi, denizden uzak, Ergene Havzası. Burası da yine karasal iklim gözüküyor ama çok sert değil. İç Anadolu tipi daha alçak karasal ve Güneydoğu Anadolu tipi enlem olarak daha aşağıda ve daha sıcak olarak biz bunları ne yapıyoruz? Ayırabiliyoruz. Ama genel hatlar itibariyle ılıman karasal ve sert karasal diye daha net bir ayrım söz konusu. Bu tarz Olaylarda. Peki İç Anadolu bölgesinde diğer sayfaya geçmeden burada anlatayım, daha güzel oluyor. İç Anadolu bölgesinde nasıl bir en çok yağış ne zaman alıyordu öyle bahsedelim. İç Anadolu bölgesi en çok yağış ilkbahar aylarında alır. Tabii ki burası da ilkbahar aylarında alır. Ama Erzurum, Kars, Ardahan yani Türkiye'nin yüksek bölgeleri ne zaman alıyordu en fazla yağışını? Yaz aylarında alıyordu. En fazla ilkbahar aylarında yağış alıyorsa İç Anadolu bölgesi orada sıcaklık ve buharlaşma ile alakalı yamaç yağışının olmadığı, dağın olmadığı da karşılaşmanın olmadığı yerlerde hangi tür yağışlar gözüküyordu arkadaşlar? Konveksiyonel yani yükselim yağışları gözüküyordu. Yani karasal iklim bölgelerinde genelde ne yağışı gözüküyormuş? Şöyle yazalım. Konveksiyonel yani yükselim yağışları gözükür. Bitki örtüsü farklılık gösteriyor. Çünkü İç Anadolu bölgesinde kurak bir iklime sahip olduğu için 300-400 mm yağış var. İç Anadolu bölgesi arkadaşlar bozkır iklimine sahip. Yani pardon, bozkır bitki örtüsüne sahip. Bozkır nedir? Bozkır, diğer adı step. Bozkır step arkadaşlar uzun boylu ot toplulukları. Hani savan vardı ya, hatırlıyorsunuz, ekvatorun bir üstünde bir altında uzun uzun sarı ot toplulukları. Türkiye'de burçak reklamlarında gördüğünüz uzun uzun böyle sarı sarı otlar. İşte biz onlara bozkır diyoruz. Farkındaysanız sıcaklık ve yağmur ağaç yetiştirmesine izin vermiyor. O yüzden de sarı sarı uzun otlar yetişiyor İç Anadolu bölgesinde. Bozkır diyoruz biz buna. Doğu Anadolu bölgesine gelecek olursam şimdi orada sıcaklık biraz daha az. Hani bozkır da değil, orada artık çayır yetişiyor. Hani böyle yaylaya giderseniz de belli bir noktadan sonra yaylanın en zirvesinde orman olmaz. Ne olur? Kocaman bir alan böyle yemyeşil olur. Küçük küçük yeşil. Çayırla bozkırı karıştırmayın. Bozkır uzun sarı ottur. Çayır kısa ve yeşil ottur. Çayırları genelde büyük başlar, inekler vesaire yer ama bozkırlara daha çok küçük baş hayvan yani koyun, keçi gibi türler daha çok barınıyor. O yüzden aralarında fark var. Çayırlar aynı zamanda alpin çayırlarda denilebiliyor. Mesela örneğin Norveç, İsveç, Finlandiya gibi soğuk ülkelerde genelde alpin çayırlar yer tutuyor. Enlem olarak çok yukarıda ve soğuk olduğu için. Karasal iklim çok fazla yağış almaz arkadaşlar. Tabii ki sıcaklık farkı fazladır. İç Anadolu'da da sıcaklık farkı fazladır ama Doğu Anadolu bölgesinde sıcaklık farkı çok çok fazladır. Yani yazın Erzurum 25-30 dereceyi görürken kışın eksi 35 dereceyi görüyor. Yani burada da 60 derecelik bir sıcaklık farkı olduğunu siz çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çünkü neden? Nem yok arkadaşlar. Su yoksa sıcakken çok sıcak, soğukken çok soğuk olması çok normal. Evet, şimdi bu anlattıklarımızı sayfa üzerinde bakalım.
Ne demiş? Türkiye'nin iç kesimlerinde etkili olur. Kışın soğuk, yazlar sıcak geçer. Nemlilik az olduğu için sıcaklık farkları fazladır. Az önce biz bunu söyledik. En fazla yağış konveksiyonel kökenli olan yağışlardır dedik. Sert olan kısmından bahsediyorum. Erzurum, Kars, Ardahan kısmında ise şu resimde gördüğünüz gibi çayır bitki örtüsü hakim olacak bozkırdan ziyade. En yağışlı mevsim tabii ki E harfinden hemen yine binlerce kez yazdık ama yaz, burada da ilkbahar. Ne diyeceğiz? Yaz mevsiminde en fazla yağış alıyor. Bu yüzden de gür çayırlar çıkıyor. O yüzden zaten Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık çok gelişmiş. Çünkü yaz aylarıyla birlikte her yerde kuraklık varken yazın tek yağmur olan yer Doğu Anadolu'nun yüksek kesimleridir. O zaman yeşil yeşil çayırlar çıkıyor. O zaman da niye mera hayvancılığı yapıyorlar? Hayvanları daha böyle kaliteli ve tadı güzel olabiliyor diyebiliriz. Sıcaklık farkı çok çok daha fazla İç Anadolu bölgesine göre ya da diğer iklimlere göre daha fazladır diyebiliriz. Şimdi bu resime baktığınızda sıcaklık 0 dereceye kadar düşmüş. Aklıma benim hemen karasal iklim geliyor. Ama ılıman karasal mı sert karasal mı ayırt edemiyorum. O zaman bakmanız gereken şey yağmur arkadaşlar. Her ders bunu söylüyorum. ÖSYM çok sorduğu bir sorudur iklimler. Burada sıcaklık grafiğini anlayamıyorsanız en çok yağışın düştüğü mevsime bakacaksınız. Bakalım en çok yağış ne zaman düşüyor? Mart, Nisan, Mayıs. İlkbahar aylarında. İlkbaharda neresi alıyordu yağmuru? Tamam karasal iklim ama karasalın hangi tipi? Türkiye'de nerede ilkbaharda yağmur yağıyordu? İç Anadolu'da. O zaman benim İç Anadolu'dan bir şehir bulmam lazım. Ne yapıyorum? Direkt Samsun, Muğla, Zonguldak, Çanakkale eliyorum ve Kayseri diyorum. ÖSYM aynı soruyu sordu. Aynı soruyu. Şıklardan birine Erzurum yazdı. Şimdi Erzurum'da karasal, Kayseri'de karasal olduğu için Erzurum yapan çok kişi oldu. Ama arkadaşlar ilkbaharda en çok yağış aldığı zamana bakacaksın. Erzurum yaz yağışları alır. Ama Kayseri İç Anadolu'da olduğu için ilkbahar yağışları alır. Bu da böyle ayırt edici ve güzel bir soru. Dünyadaki bitki örtüsü, bu uzun bir konu. Biraz giriş yapacağım. Dersi bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bölmeyelim diye bir dahaki ders bitki örtüsüne devam ederiz. Biliyorsunuz bitki örtüsü iklimin aynasıdır. Biz bunu her seferinde söylüyoruz. Ormana göre yağmur yağmaz veya işte savana göre yağmur yağmaz arkadaşlar. İklime göre bitki örtüsü oluşur. Yani bitki örtüsüne göre iklim şekillenmez. O yüzden bitki örtüsüne bakarak siz iklim hakkında yorum yapabiliyorsunuz. Yani bir yere gittiniz çok fazla orman, ağaç var. Aa burası ne güzel, bol yağışlı demek ki diyebiliyorsunuz. Ya da bir yere gittiniz hiç ağaç yok. Yani böyle çöl gibi, ne kadar kurak bir yer ya diye kendiniz yorum yapabiliyorsunuz. O yüzden bitki örtüsü önemli. Biz bunları 3 formasyon olarak inceliyoruz. Çünkü bitkiler hangi çeşitte incelenir? Bir kere bir bitki ağaç olabilir, değil mi? Ağaç. Ama nasıl ağaç? İğne yapraklı olabilir. Tayga. İşte karışık olabilir. Türkiye gibi hem ondan hem ondan orta kuşak. Eğer Güneydoğu Asya'daysanız, yani Hindistan Çin tarafındaysanız muson ormanları olabilir. Ya da ekvatordaysanız sadece böyle iri iri geniş yapraklı olabilir. Bunların hepsi ağaç türü. Bazen iğne yapraklı, bazen geniş yapraklı, bazen karışık ağaç olabilir. Çalı olabilir. Çalı nedir arkadaşlar? Böyle kısa bodur ağaçlar. Hani böyle çalılık deriz ya, çalının arasından geçerken bacaklarımızı falan çizer. Ondan bahsediyorum. Böyle uzun uzun ot değil, ağaç da değil. Küçük küçük bodur çalı. Bunlar genelde Akdeniz ikliminin karakteristik bitki örtüsü zaten. Maki, tahrip ederseniz garik, Pseudomaki de Karadeniz bölgesindeki bitki örtüsü tahrip edilmiş halidir. Küçük boy bodur çalılıklar ya da ot şeklinde olabilir. Yani bitki daha fazla nasıl tanımlayabilirsiniz ki? Bitki dediğin ağaç olur, ot olur, çayır olur. Bu şekilde. Ot formasyonu da ya çok çok uzun boyludur, ekvatora yakın olan savan, ya İç Anadolu'da Türkiye'deki gibi bozkır ya da Doğu Anadolu bölgesindeki gibi çayır şeklinde olabilir diyebiliriz. Bir sonraki sayfada da bunun haritası var. Harita üzerinde genel dağılımdan bize bahsetmiş. Ama ayrıntılı nerelerde ne gözükür onu bir dahaki ders kaldığımız yerden yeni konudan bitki örtüsü konusundan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.